Tosuncuk'un istekleri bitmedi. Avukatları poşet poşet taşıdı. Çiftlik Bank'ın kurucusu Tosuncuk lakaplı Mehmet Aydın, Brezilya'dan getirildikten sonra ifadesi alınarak tutuklandı. Aydın'ın adliyedeki ifadesinin alındığı sırada avukatlarına 3 kez yemek sipariş ettirmesi dikkatlerden kaçmadı. Binlerce insanı dolandıran Çiftlik Bank'ın 30 yaşındaki kurucusu Mehmet Aydın, geçtiğimiz çarşamba günü çıkarıldığı İstanbul Anadolu Sulh Ceza Hakimliğince tutuklanmıştı. Kararın ardından Aydın, Edirne F tipi kapalı cezaevine gönderildi. Tosuncuk lakaplı Mehmet Aydın'ın adliyedeki işlemleri sırasında avukatlarından sıkça acıktım diyerek yemek talep ettiği öğrenildi. Adli işlemlerinin yaklaşık 13 saat boyunca sürdüğü belirlenen Aydın'ın adliyede kaldığı süre boyunca yaklaşık 3 kez yemek siparişi verdiği öğrenildi. Avukatları ise Aydın'a gün boyu ellerinde poşetlerle yiyecek ve içecek taşıdı. ON10 TV'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.